Canım.
Mauli, bunlar ne?
Şşş. Soru sormak yok. Anı yaşa sadece. Bunu hayatta açtığımız yeni bir sayfa olarak düşün. O yüzden bütün dertlerini unut ve soru sorma. Bu geceyi yaşayalım. Hadi biraz eğlenelim. Kunal, sen beni ittin mi? Neler oluyor?
Bak, ben özür dilerim. Ben gerçekten çok üzgünüm. Bana neler oluyor anlayamıyorum. Bugün ben çok gerginim.
Kafam düzgün çalışmıyor. Gerçekten çok üzgünüm. Üzgünüm. Özür dilerim.
Ama Kunal, sen daha önce hiç böyle davranmamıştın. Bu kadar sert.
Bak Mauli, çok özür dilerim. Senin bu kadar uğraşarak bunları yapmana gerek yoktu. Bütün bunların benim üzerimde hiçbir etkisi yok.
Ama Kunal, sen böyle şeylere bayılırdın. Ben de sen beğenirsin diye yaptım bunları. Ama sana ne oldu Kunal? Senin sorunun ne söyle?
Ne, senin sorunun ne mi? Neler yaşadığımdan senin haberin yok. Neyi beğendiğimi her zaman bilemezsin. Her şeyi bilemezsin değil mi? İnsan değişebilir de. Benim bir işim var, çıkıyorum. Ne yapıyorum ben böyle?
Rajdip, yeni hayatımda beni mutlaka rahatsız edecektir. Bu meseleden Kunal'a bahsetmem gerek.
Hayır, bunu yapamam, hayır. Mauli'ye karşı o kadar kaba davranmamalıydım. Kendimi toparlamam gerek. Mauli'ye yanlış yapıyorum. Mauli'nin mutluluğunu elinden alamam. Mauli konusunda bir şeyler düşünmeliyim.
Hayır, daha ne kadar her başım sıkıştığında Kunal'la Mauli'nin yanına gideceğim. Çözüm yolunu kendim bulmam gerek. Kendi sorunlarımla kendim yüzleşmem gerek. Bundan sonra da bunu yapacağım. Kunal'ı bu meseleye karıştırmayacağım. Duygularımı nasıl kontrol edeceğimi öğrenmem gerekiyor artık. Kendi başımın çaresine bakacağım.
Mauli, sen neden geldin? Ben kalkardım, gelirdim.
Hala iki kaşık mı atıyorsun? Yoksa onu da mı bilmiyorum?
Üzgünüm Mauli. Benim kafam karışıktı. Yorgundum da. Çok özür dilerim.
Her şey yolunda mı?
Evet, yolunda. İnan bana.
İnanıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.